Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Serious Sam 2 oynuyoruz ve yanımda İbne pardon Efe abi var.
Serious Sam Efe. Serious Efe pardon.
Serisi Efe tamam, kusura bakma canım. Kızıl saçlarına kurban.
Oğlum, seni ananı sikeyim. Bunlar kim burada?
Ayıp. Öyle de demezsin.
Pusmuş kardeşim. Pusmuş piçler.
Yaparlar kardeşim.
Bir şey geliyor bak. Sana benzeyen bir şey böyle.
<laughs>
Ya dayı sizin kemuğunuzu sikeyim ben ya. Vallahi kemuğunuzu sikeyim. Biz aha öldüm. Ya sikerim ben böyle.
8 canım kaldı amına koyayım. Aha canmış lan çıkan, ben de bomba attım. Vurma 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 vurma. Vurma vurma vurma. Ananı sikeyim senin.
Şunu da aldık mı? Tamam. Aha geliyor.
Oha. Bombam bitmiş. Aa büyük var bir tane.
Aa büyük büyü büyü de çıktı. Ya niye her yerden geliyorsunuz? Manyak mısınız kardeşim? Salın beni. Buradan canı alayım. Canı aldım yine canım aynı.
Bak yanan ağaçlar patlıyor.
Tamam. Yan yan kayalar da patlıyor. Aha bir şeyini kaldırıyor bu.
<laughs> Onun sikeyim.
Aha. Aha tek attı. Ya da canım çok azdı hatırlam. Beni bayağı bir uzakta başlattı lan. Bunun canı azalıyor mu?
Ben öleceğim. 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 Öldüm.
Tamam. Aa, enayi. Bir şeyi öldüremedim.
Gerizekalı öldürmedi ki beni. Ya sikeceğim, kendime vuruyorum şu roketle. Ne çöp bir silah bu ya.
Ben kendini sikeceğim zannettim. Bir an dedim yardım <laughs> edeyim. Her neyse.
Yok maalesef. Maalesef o kadar uzun değil kardeşim.
Bir ünlü varmış. Belindeki kemiği aldırmış kardeşim.
<laughs> Onu evet biliyoruz hepimiz.
Bunun ağzına sokalım kendimizi. Bak buraya düşme sakın.
Oğlum şaka olsun diye atladım öldüm lan.
Hı. <laughs> Geri zekalı. Bir canımız kalmış. Amına koduklarım. Benim durduk yere canım gidiyor.
Ananı sikim yine düştüm. Bir şey diyeyim mi? Bence biz bu bölümü geçemeyeceğiz, öleceğiz. Baştan başlayacağız. Bana öyle geldi.
Benim 5 canım var. Ve bir doğum hakkımız kalmış galiba.
O ortak değil galiba ya. Benim de bir canım var ama.
He ortak gibi ya değil.
Bu ne lan? Oğlum cannon'ımız yok. Etrafta cannon için mermi var.
La tükürme. Oha başka yerden de sıkıyorum.
Bu ne ama? Ben lava düştüm.
Ben de öldüm.
Öldüm. Son canımız. Neredesin?
Bu piçlere sıkıyorum bazuka. Biri öldü.
Tekrar doğdun mu sen?
Evet.
Beni bölümün başlarında ilk girdiğimiz yerde başlattım araya.
Ben burada doğdum. Ya bunların küçüğü de çıkıyor, büyüğü de çıkıyor. Ananı da sikeyim, babanı da sikeyim.
Babadan olan nesil bunlar.
Küçükleri iyi, ölüyor kolay.
Evet.
Biz Kenan'ı bulmamız lazım. Kenan'ı. Kenan komutanım, Kenan komutanım. Aha piç aşağı attı beni ya.
<laughs> Gördüm gözümün önünde.
ESC Game Over diyor. ESC mi basayım?
Bekle. Beklemen lazım. Ben halledeceğim. 2 dakika dayan kardeşim. Ben can alacağım, sen de geleceksin, tamam mı? Plan bu.
Okey.
Dayan. Sen çok komik attı vardı aşağıya.
Vallahi ya.
Bekle, can alacağım şimdi ben sana. Hayır bir de düşünce kurtulamıyorsun da çok kötü. Evet, Serious Efe'yi kaybettik arkadaşlar.
Hayır. Hayır olamaz. Daha ölmedim kardeşim.
Aha dur dur, gizli bir yer buldum, belki burada cam vardır bu arada.
Ben bitti demeden bitmez.
Bu ne lan? Ananı sikeyim. Dur dur dur, burada bulmaca var. <clears throat> S E. Oğlum burası çok... Aha can var bulmacanın sonunda. S E I A I. Ananı sikeyim, ben de öldüm. Evet arkadaşlar hemen geliyoruz.
<laughs>
Restart amına koyayım. VSC mi çekeyim? Restart yapacağız mecbur, ne yapacağız? Evet arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Aa bunlar kim? Aa nasıl aldım? Ay ilk defa geliyorum. Vay amına koyayım. Oy. Amına koyayım ya. Şimdi o kadar yolu git. Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ölmek de bari amına koyayım geçen. Aynen. 3 canı var değil mi senin de? Evet.
Tamam.
O gizli yerde bir bulmaca var. Onu yaparız güzel bir şey. Onu yapabilseydim sen canını alacaktım da işte.
Çok kardeşim. Peşime gelenler var.
Olamaz zaten.
Ya. Oo inanamıyorum bak ne kadar kalabalık. İlk defa böyle şey görüyorum arkadaşlar.
Amına kodum çocukları ya.
Aa büyü de geldi.
Lan vurma ananı sikeyim. Ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum. Öldüm.
Hiç ölmeyelim dedik amına.
Anasını siktiklerim öldürüyor ne yapayım? Bak vuruyor bile.
Kaldıracak şimdi dayı bizi.
Aa portal var direkt. Orada portal var ona gireceğim ben direkt mağaranın girişinde.
Nerede? Bende yok.
Nasıl yok?
Aa vallahi yoktu.
Yalancı orospu.
Senin <laughs> gittiğin yere gittim.
<laughs>
Oğlum bu geri pişmesin bizi bak.
Yok yok sığmaz oraya.
Neyi?
<laughs> Kendisi.
Ha. Aa burada ne var?
Paraya bak böyle. Ne var?
Hiçbir şey.
Oğlum kaydım düşüyordum lan. <clears throat> Gel gel.
İbo bak çok kötü şu an bak.
Sikerim. Çılgınca bir şey görmek ister misin?
Göster.
Hadi bak.
Erkek.
Anasını sikeyim.
Bazı mallar var. Bütün canlarını kullandı arkadaşlar.
Mağaranın dışında arasında bunda doğru. Direkt girmeye çalışıyorum mağaraya.
Beni deli genişletirse girer.
Ben son tutmak diyordum. Neyse.
<laughs> Yalnız onu galiba öldürmemiz gerekiyor burasının aktifleşmesi için.
Harbi mi? Ben öldüm bu arada bir daha. Oğlum bir daha öleceğim, bir daha öleceğim.
Şimdi bir hareket.
9 canım var, girdim mağaraya. Niye aktifleşmiş bir şey yok mu orada?
Hiçbir şey yok.
Bekle. O gizli yere gidelim.
Nerede?
Geliyorum. Bilmiyordum öyle bir yer olduğunu. Kol vardı duvarda, dikkatimi çekti.
Ben senin tarafına mı geleyim?
Yo yo ben geliyorum.
Ah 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 ah. Bir şey olmadı arkadaşlar.
9 canım var, şuradaki canı alayım.
Ananı s**eyim, öldüm. Mağaranın dışına attı.
Allah'tan bir şey olmadı ha. Gel hadi.
Şunu öldüreyim mi? Öyle geleyim mi?
Yok yok direkt gel.
Öldü zaten ya.
Bu sevdalar boşuna, ley bu sevdalar boşuna. Belalı, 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 belalı. Gelsene amcuk.
Oğlum ben de portal gözükmüyor. Yine hayali bir yere girmeye çalışıyorum. Aa oldu. Ben de biraz oyun gecikmeli ya. Biraz sıkıntı yaratabiliyor bu atlamada zıplamada. Yoksa biz ölecek insan değiliz senin gibi mal değiliz yani.
Aynen aynen kesin aynen aynen aynen.
Arkadaşlar ne diyor bu? Enigi bırak enigi.
<laughs> Alın artık çocuk direkt burada. Oğlum burada Milan falan vardı amına koyayım.
Evet sen özür geldi.
Milan gelmiş mi ya? Bak güzel burada. S, E'de sıkıntı olmuyor. Sonrası sıkıntı. Sen olabilir. Sen.
Mal.
Sen.
Serious. Anlamadım mı?
Evet, serious.
Ben niye burada bekliyorum sen diyorsun.
Sen öldün mü?
Evet.
Ben doğamadım bu arada. Git can alsana oradaki çabuk.
Bir de ama piçler taş atıyor bana. La oğlum çoğaldı bunlar.
Hadi kardeşim hadi.
Geliyorum.
Hadi kardeşim seri seri.
Seriyous'am. Ya var ya. Şakamatik miyim ya?
Aha doğdum.
Aha. Yalnız ben almadım, yaratıkları öldürüyordum.
Onu nereden aldın lan?
Verdi.
O da olur o da olur.
Olur olur yes.
Yes.
Sen orada fazla bir şey mi bastın? Ne yaptın o kapandı? Yoksa serious değil mi?
Bilmiyorum ben serisi olarak geliyordum ama olmayabilir serisi.
O zaman benim iki canım var, ben deneyeyim hiç.
<clears throat> Tamam bekle geliyorum ben de.
Ha dışarıda mı olayım?
Evet.
Dışarıdakileri öldürmemiz gerekebilecek ama.
O bilmiyorum.
Burada çünkü hiçbir şey aktifleşmiyor.
Evet orada Milan vardı normalde yok yani olması gereken yerde. Ama portal niye çıkmıyor?
Deneyeyim mi ben?
Bekle geldim. 15 saniye tutuşundan geleceğim.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aklıma bir şey geldi.
Yemez öyle.
Ağırlık veriyor. Buna ne yapabilirim?
Bu kim ya? Yine mi ya? Çitlesene adamı.
Aklıma geldi.
Yine yanlışlıkla. Arkadaşlar kusura bakmayın yine böyle unutmuşum amına koyayım benim mallığım. I yap. I. O. Sol.
Oraya kadar öyle, ondan sonrası farklı. Seri. Seri olabilir. Seri. Neredesin sen? Dışarıda doğdum. Geliyorum. Ben denemeyeyim, canım kalmadı. Kardeşim içinden bir 15 artı 100 saniye say. Tamam. Saydım. Kaç gece oldu? Ha, tamam saydım. Kaç gün oldu? Ha, o kadar basit mi sandın? Serious yapmakla bitiyor mu sandın? Bu işler de bana mı alacağız? Serial oğlum. Kesin serial bu arada ya, eminim. Dümdüz git dümdüz. Sen de sıfır mı canım? Bir mi? Sıfır.
Ben buradan ilerliyorum, belki bölüm sonuna geliriz.
Buradaki yaratıkları da öldürünce hani sürekli spamlanıyor.
Ah tamam bölüm bitti.
Ah.
Oh be.
Ah minigun geldi.
Aynen, zaten almamız gerekiyordu. Orada minigun vardı normalde. Bu bölümde ne oyalandık be bir bölümde.
Vallahi.
Sikerim kim vuruyor ya.
Tepedekiler vuruyor. Bunlar da sürekli çıkıyor amına koyayım.
Maalesef.
Kardeşim bir bitsin.
Bitmediniz amına koyayım. Burada. Ananı sikim, o alevden geçme sakın. Çok altından geçilebilecek gibi duruyordu. Geçilmiyormuş.
Ben deneyecektim cesaret edemem.
Direkt tek yedim.
Alev kesildi. Şurada para buldum lan, para alayım. Aa zırh da var burada.
Yerim parasını. Ama zırh için gelirim.
Aa şurada da var zırh. Oğlum buradan nasıl çıkılıyor lan? Beni sürekli geri atıyor ya.
Böyle oğlum.
Ben de sürekli yere düşüp düşüp çıktım. Hadi bakayım.
Kesin yaşanmıştır.
İnanmıyorsan yayını izle kardeşim.
Oğlum şurada kapı gibi bir yer var lan. Acaba oraya giriliyor mudur?
<laughs> Bakalım. Ya oğlum yapmayın yapmayın. Yapmayın yapmayın.
Yok, buraya girilmiyordur. Kol falan da yok.
Hoş hoş amına koduklarım.
Aha arkada şey var.
Evet fark ettim.
Aa can verdi lan.
Onu da fark ettim.
E bunlar bitmeyecek mi kardeşim?
Sikerim sizin belanızı ama.
Ben şu yanlarından geçip gidiyorum kardeşim.
Hangi yanlarından?
Orta yanlarından.
Bunlar takip ediyor ama.
Hiçbir şey yapamazlar. Yine dinozor geldi. Ha, bu piç dinozor.
Bu piçtir. Gürcü dinozoru bu.
Piç de olur fırlama da.
<laughs>
Aa, bayılıyorum o videoya ya.
Bir de Amerikan dublaj versiyonu var ya.
Ha, ben ona bayılıyorum işte. O. Ya dayı bir siktirin gidin bak. Elimden bir kaza çıkacak şimdi. Hadi bakayım. Sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Gel bak.
Kemikle çatışıyormuşum amına koyayım. Aha. Para var burada.
Aa, kuru kafalara füze atsana.
Ne oldu? Patlıyor mu?
Aa, bak patlattım.
Direkt normal mermiyle de patlıyor.
Aha. Yolunu sikeyim.
Ne oldu burada? Ha, burada.
Bu ne? Bunun için mi?
Büyük ihtimalle hayır, o kaya da gelecek şuradaki. Onunla gideceğiz. Yo, yenisi çıkıyor yolların da. Ananı atmasın seni yine, dikkat et.
Hayırdır ya. Hadi bak.
Aha.
Oh. Canları fullledik arkadaşlar. Temiz. Hayda.
Ayin mi yapıyorsunuz pezevenkler?
Şimdi bunlar bunun üstüne mi binecek?
Vurdun mu lan?
Ne yapacak?
Kim neyin üstüne biniyor ya?
Oha. Ben bu dışarıda kaldım lan. Geldim.
Yine mi amına koyayım?
Bunu ağzına mı sıkacağız acaba? Oğlum oradaki portal gibi bir şey var. Ona mı sıkacağız? Yok.
Yo yo. Göğsünden element uydurma.
Bu işlere top harcama ya. Değmiyor.
Okey. Bunları minigun'la tarıyorum ben.
O da mantıklı. <coughs> Ben shotgun'la gidiyordum dün.
Aa burada bir yer var lan.
Nerede?
Burada. Buraya acaba bir şeyle mi çıkacağız? Şu yanar şeyle mi?
Aha. Bunlara top sıkmak daha mantıklı bu arada. Ah be.
Ya da yeter ya yeter. Kemuğunuzu sikeyim sizin yeter. <clears throat>
Uçuruyor mu lan bunlar?
Şuraya.
Aynen uçuruyormuş bunlar. Ananı sikeyim canım gitti.
Hadi bakayım. Aa cam verdi yine. 6 tane oldu lan.
Ben de 5.
E işte. Gamer olmak benim gibi bir şey. <laughs> Neyse. Tam toparlayamadım diyeceğim ama.
Evet aynen. H deyin geçin arkadaşlar.
Hı. Beğendiyseniz seyredemeyi unutmayın. Komik değildi ki. <laughs>
Saniye.
Ya dayı bir salın bizi ya. Vallahi salın. Bu Serious Sam ne çekmiş amına koyayım ya.
Vallahi.
Serious ne demek?
Ciddi.
Oo, tamam ben Serious Efe'yim.
Tamam.
Buna koyayım, Geyser attım bombayı uçurdu.
Şimdi attığım bombayı sikeyim falan diyeceğiz hani.
Yok. Bak Geyser uçuruyor. Bu sefer uçurmadı.
Evet ben de denedim. Benimkini de uçuruyor. Oha beni de uçurdu.
Öf dur bak, Geyser'den uçurarak havadakileri vurayım mı bombayla? Ya bir dur amına.
Üf. Ben de atacaktım da.
Dur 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 dur. Bak bak bak. Hadi lan. Hadi lan. Ah be.
Ama ben attım.
Yok başaramadım ama yapılabilir bir şey yani, imkansız değil. Birazcık şans lazım.
Bak Enig'i bırak <laughs> Enig'i.
Ay yanlışlıkla altına attım. Bu sarı şeyleri uzaktan zırh sanıyorum bazen. Zırh da aynı renk ya bunlarla. Mermi de kalmadı ya.
Ben bazukaya geçtim. Ya bunlar bitmeyecek mi kardeşim?
Azaldılar ya, biterler şimdi.
Hı.
Diye umuyorum.
Ay.
Glerovski. Aha.
Boss. Hadi bakayım. Bunun şeyi bağlantısını mı keseceğiz acaba?
Evet öyle bir olay vardı sanki bunun. Bu ellere sıktıkça açılıyor.
Bak eller var burada. Elleri
Ne oldu şimdi?
ne oluyor?
Ellerin hepsini açmamız mı gerek?
Bundan.
Bunun bir olayı vardı. Elleri açalım bakayım bir sıkarak.
Aynen. O eller buna yansıtacak. Ha bak buradaki eli açıyorum. Bundan ona yansıdı. Aç ellerin hepsini.
Vurma piç.
Ona yansıdı.
Hepsini aç direkt ellerin gördüğün.
Ay geldi bu. Aa burada port var.
Kaldı mı?
Girilmiyor ama. Var var.
Mermi kalmadı.
Ya benim de aynı şekil. Füzeyle açalım. Bir yerde takıldı. Nerede? Aa şurada.
Aç.
Tamam, ona gidiyor. Ah, şurada takıldı. Onu açıyorum. Tamam.
Hepsinin açılmış olması lazım şu an.
Ne oldu? Işık gitti. Geri gidiyor ışık buna.
Bir şeyler oluyor ama.
E buradaki el kapandı. El kapanıyor herhalde buradaki. Ben arada sıkayım da şuna. Hadi abi. Ha,
Ne oldu? Tamam, şimdi can dolduramıyor artık.
patladı, bir şeyler oldu.
Koşu yolunu atıyor bir de. Klerovski.
Hadi bakayım.
Easy.
Hadi bakayım. Yoluna. Aslan.
Aa, bu bölümü net hatırlıyorum. Kalede başlıyoruz.
Aynen.
Ama ne yapıyoruz burada? Neyse.
Aha.
Güzel güzel bölüm bu bu arada. Artık bir dahaki bölüm ama.
Benimki hata verdi arkadaşlar.
<laughs> O zaman sen düşmeden oyundan ben bitireyim şurada. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünlük bizden bu kadar ve hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Aa, gitti. İbne gitti. Kurtulduk arkadaşlar. Hoşçakalın.